Evet, Ormanköy yolunda, Ormanya'da Ormanköy yolunda gidiyoruz. Şimdi bakıyoruz neler neler olacak bakalım. Kimler kimlerle beraber. Evet, bakacağız kimler kimlerle beraber. Evet, Orman köye doğru gidelim bakalım. Ormanköy'de. Yalnız daha önce geldiğimde buradaki kafeteryaların falan çoğu kapalıydı. Şimdi hepsi açık. Bu çok hoşuma gitti. Yani oldukça güzel. Evet, şimdi evlere doğru geliyoruz. Ormanköy'ün evlerine doğru. Efendim, burası hakikaten güzel bir yer. Yani bakın AKP'nin yaptığı güzel işlere güzel diyoruz ha. Ona göre. <laughs> Evet, bu yapılmış en güzel yerlerden birisi. Yani bakın. Şimdi Ormanköy evlerine geldik. Tabii bunlar biraz sanki eskisi gibi değiller. Eskiden ilk başta gelmiştim. Biraz o zamana göre bakımsız kalmışlar gibime geliyor. Ama evet. Kapılar kilitli. Aa, oradakinin kapısı açık galiba. Yok, oradakinin de kilitli. Evet. Böyle. Bakın böyle. Üstü şey, Hobbit evi miydi? Neydi bunlar? Galiba. Evet. Ormanya'da. Evet, böyle. Bakın. Evet, burada bir tane daha Hobbit evi var. Evet, böyle küçük bir gölet var. Evet. Bakar mısınız? Evet. Hayal Fabrikası. Çok iyi isim takmışlar. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Evet. Gamonya, Hayaller Ülkesi. Filmi Ormanköy'de çekilmiştir. Bu filmi seyredelim o zaman. Neymiş? Gamonya. Evet. Evet, böyle. Oturma alanları nasıl ama? Ha? Bak, kütükleri yurtmuşlar mı? Ne yapmışlar? Burası gene antik kafe. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin. Çalışınca oluyor demişler. Kesinlikle çalışınca oluyor. Su 7 lira, çay 7 lira. Türk kahvesi ve Nescafe 25'er lira. Evet, oldukça güzel bir yer. Evet efendim.